Aracımız 2009 model Dacia Sandero Ambiance 1.4 motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç 167.000 kilometrede. Müşterimizin başlı istekleri ve şikayetleri. Sağ dış aks körüğü değişecek demiş. Külbütör kapak conta, motor arıza lambası yanıyor. Egzozda katalizör arızası, genel kontrol, alt takım kontrol istemiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Aracımıza işlemlerimize başlamadan önce bir test sürüşü gerçekleştiriyoruz. Bilal Usta ve Yusuf Usta'yla. Bakalım aracımızın şikayetlerini bir kağıtta yazıyor. Bir de bakalım kendimiz test edelim. Son durumu neymiş aracımızın? Test sürüşümüz başladı. Her zamanki yolumuza geldik. Şimdi alt takım kontrolü gerçekleştireceğiz. Alt takımda ses var mı yok mu? Onu inceleyeceğiz ustalarımızla birlikte. Bakalım alt takımda ses var mı?
Takım sesi yok.
Alt takımda bir ses yok. Bir de müşterimiz genel kontrolde istemiş. Genel olarak da kontrol edeceğiz aracımızı tabii ki ama alt takım sesi için tabii test sürüşüne çıkmamız gerekiyordu. Çıktık ve alt takımda bir sese rastlamadık. Diğer arızalarımızı gerçekleştirmek ve tespit etmek üzere işletmemize dönüyoruz. Test sürüşümüz tamamlandı. Aracımızı işletmemize getirdik. Liftle kaldırdık. Ustalarımız alt takımı kontrol etti arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı görmediler. Bir problem yok alt tarafta. Bu aks körüğü yırtık demiş müşterimiz.
Aküs burada bak.
Gösterelim.
Ya resim atmış ama yeni tamir etmişler aküs körüğünü. Yani bir külbüratör kapak contası değişecek.
Tamamdır.
Bir de egzozu kontrol edeceğiz.
Egzoz kontrol edilecek.
Konvektör tıkalı mı değil mi, kırık mı ona bakacağız. Sen egzozunu yap.
Tamam. Aracımızda işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Muhafazamızı taktık.
Ufak sürücünün ekini getirsene ekine.
45 dolar.
Ne 45 dolar?
Onu civata mı kullanmışlar?
Erkan ustamız aracın başına geçti. Usta.
Şimdi arabada LPG olduğu için çoğu LPG arabalarda arıza lambası yakabiliyor. Çünkü sistem zayıflıktan götürüyor. Tesisat kesildiği için. Şimdi bir konvektöre bakacağız. Şimdi arıza lambası yanmıyor. Hani arıza da belli değil. Ama birazdan bakacağız. Ondan mı bundan mı belli olacak yani. Yani genelde sistem zayıflık gösterdiği için yakabiliyor. Bir görelim mi?
Ali arkadaşımız da külbütör kapağını mı söküyorsun? Külbütör kapak contamız değişecek arkadaşlar. Bu yüzden de külbütör kapağımızı söküyoruz.
Külbütör kapağımızı çıkardık. Külbütör kapak contamız değişecekti.
Değişecek.
Son hali bu şekilde.
Evet.
1.4 Renault kesti.
Başka bir şey yok.
Külbütör kapağımız temizleniyor. Benzinimizi döküyoruz. Güzelce fırçalayacağız. Güzelce fırçalıyoruz. Balata spreyimizle sıkarak yağlarımızı, kirlerimizi gördüğünüz gibi arındırıyoruz. Külbütör kapağımız temizlendi. Yeni külbütör kapak contamızı takıyoruz.
Aynen. Şu yüzeyi temizledik bu arada.
Evet, yüzey de temizlendi. Külbütör kapak contamızı oturttuk. Şimdi külbütör kapağımızı temizledikten sonra tekrardan takıyoruz. Kapatalım.
Hadi Bilal abi kapatalım.
Akşam mı yapıyor?
Akşam vallahi bilmiyorum ya, geziyorum. Yarın iş var Bilal abi.
Senin bir daha ehliyeti göster.
Sabitleme cıvatalarımızı sıkıyoruz.
Ehliyeti onu göstermiyor.
Hava filtre kazanımızı oturttuk. Şimdi aracımızı liftle kaldırıyoruz. Alt tarafta egzozlarımızı kontrol edeceğiz. Konvektörümüzü kontrol edeceğiz. Keseceğiz, bakacağız içine. Ustamız oksijenle yerinden ayırıyor. Yardık, baktık, içinde bir sıkıntı görmedik. Şimdi kaynatarak eski haline getiriyoruz. Şu anda kaynağımızı yaptık. Eski haline döndürdük. Aracımızın işlemleri sona erdi. Müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.